Yatıyorlar, kalkıyorlar, damat da damat, damat da damat, damat kadar taş düşsün başınıza. Damat kadar taş düşsün başınıza. Bu C H P zihniyeti mensupları bir yoğun tweet yarışındalar. Ve yatıyorlar, kalkıyorlar, damat da damat, damat da damat, damat kadar taş düşsün başınıza. Şurada Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı yaptığı yıllardan itibaren Sayın Berat Bey'in o dönemlerde attığı adımları acaba C H P zihniyetinin geçmişinde görmek mümkün mü? Var mı böyle bir şey? Yok. Tutturmuşlar, şu kadar para nerede? O kadar para hepsi bu milletin hazinesinde ve Merkez Bankası'nda. Kaybolan bir şey yok.